Da e, bu ziyaretleri için, bu nazik ziyaretleri için de özellikle teşekkür ediyorum. E, Değerli Genel Başkan'la ve heyetiyle e, heyetler olarak e, görüştük. Ülkemizin e, farklı problemlerini değerlendirdik. Güncel konuları beraberce değerlendirdik. Görüyoruz ve takip ediyoruz ki gerçekten Türkiye'nin her alanda sorunları büyüyor. Ve bu sorunların çözümü için de bir perspektif maalesef göremiyoruz. Ee, çok çalışmak gerekiyor, iyi hazırlanmak gerekiyor, çözümler üretmek gerekiyor. Ve bu e, çözümleri de bugünkü yönetimle, ki biz yapıyoruz, sık sık yapıyoruz, çözüm önerilerimizle paylaşıyoruz ki ülkemiz bir an önce bu sıkıntılı durumdan, e, sıkıntılı ortamdan e, çıkıp e, geleceğe daha güvenle bakan bir ülke haline gelebilsin. Her alanda sorunlar var ve maalesef büyüyor. Yani özgürlükler, temel haklar, yargı, hukuk, ekonomi, eğitim, sağlık, aklınıza gelen bütün başlıklarda maalesef sorunlar sadece büyüyor. Bunların karşılıklı bir değerlendirmesini e, yaptık. Görüş alışverişinde e, bulunduk. Ben tekrar e, bu ziyaretler için e, değerli Genel Başkan'a teşekkür ediyorum ve sözü kendisine veriyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli Sayın Genel Başkan, çok değerli Deva Partisi'nin kurucuları ve yöneticileri, değerli basın mensupları, ben de öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Parti kuruluşu sonrası sözlü olarak tebriklerimizi ve hayırlı olsun dileklerimizi iletmiştik ama pandemi ortamında Sayın Genel Başkan da bir rahatsızlık geçirdi. Hem onu vesile ederek hem de yüz yüze belirli değerlendirmeler yapalım. Hayırlı olsun dileklerimizi heyetler halinde paylaşalım. Bu maksatla bugün ziyarette bulunuyoruz. Elbette Türkiye'nin can alıcı meseleleri var, can yakıcı meseleleri var. Ama bırakınız bu zamana kadar gelen yapısal meseleler, olanı biteni, dün yaşananlar bile Türkiye'de bir turnusol testi vazifesi görebilir. Adeta ampul savaşlarının yaşandığı akşam kurumlar arası Anayasa Mahkemesi üyesinin bir yargıca, hakime yakışmayacak üslup içerisindeki tavrı, sonrasında ona karşı yanlışta yarışan kurumlar görüntüsü çıkması ülke için bir büyük zafiyet olduğu kanaatindeyim. O açıdan bakınca maalesef dün ortaya çıkan karar bir alt mahkemenin e, normlar hiyerarşisini ters yüz edecek Türkiye'deki siyasal düzeni ki e, Anayasa Mahkemesi bunun en önemli kolonlarından birisidir. Bunun çökmesine vesile olacak bir tavır içerisine girdi. Elbette e, Akşam yanan ışıklar üzerinden bir değerlendirme yapıldı. Açık yürekli ifade etmem gerekir ki haklar ve özgürlüklerin teminatı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu manada demokratik kanallara aktarmak, Türkiye'nin bu olanı biteni alt üst oluşu düzeltecek olan da siyasettir. Bunun da sahnesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. O nedenle dara düştüğünde ışık saçacak yer Türkiye Büyük Millet Meclisi olmalıdır. Bu açıdan bakınca çok ağır problemlerimiz var. Ee, beraberinde kurumlarımız var ama bugün ülkeye baktığımızda problemlerin ne demokratik kanallar aktarabilen ne de hukuki kanallar aktarıp çözüm üretebilen bir portreyle karşı karşıyayız. Siyaset öncelikle kendi çözüm bulamadığı için hukuka referans verdiğinde hukukun da problemi daha da katmerlendirdiği bir süreçle bugün karşı karşıya kaldık. Elbette başta Deva Partisi'nin kuruluşu, diğer siyasi partiler, yerleşik siyasi partiler, Türkiye'nin bu manada oksijeninin, demokrasisinin oksijeninin tükenmeye yüz tuttuğu böyle bir dönemde e, milletimizin adeta soluk borularıdır. Bunların manasını biliyoruz. on altı Nisan referandumu sonrası değişen bir siyasi iklim var. Sayın Genel Başkan ve heyetiyle yaptığımız değerlendirmelerde de bu düşüncelerimi paylaştım. Çok daha fazlasıyla siyasi aktörler, kurumlar, ortak paydaları oluşturmak e, ve Türkiye'yi bir derinden nefes aldırmak mecburiyetinde. Bu manada e, tüm siyasi partilerle olumlu ilişkilerimizi sürdürüyoruz. E, bu açıdan da bu ziyaretin çok olumlu bizim adımıza bir yansıması olacağı inancındayım. Ben tüm olumsuzluklara rağmen Türkiye'nin yerleşik çıpalarının, var olan kurumlarının bir iklim değişikliğiyle beraber tüm meselelerin üzerinden gelebilecek gücü vardır. Yeter ki bu noktada büyük kırılmalar, büyük toplumsal ve iktisadi kırılmalar yaşamayalım. Çünkü bölgemizde, tarihimizde yaşamadığımız meydan okumalarla da karşı karşıyayız. Umarız bu kenarında dolaştığımız uçurumdan Türkiye aşağı düşmez, büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalmaz. Ben tekrar Sayın Genel Başkan'a hem geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha sizlerin huzurunda ifade ediyorum. Kendilerinin şahsında tüm kurucu heyete ve bugün yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Önümüzdeki süreçte hayırlı hizmetlere bu kuruluşları vesile olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, basın mensubu arkadaşlarımızdan soru sormak isteyenler varsa devam. Buyurun. Bir seyyar mikrofonumuz var mı arkadaşlar?
Efendim sorum size olacaktı. Birkaç sorum var aslında. Ee, ilki Sayın Enis Berberoğlu ile ilgili.
Bir de soruyu bana mı yoksa değerli konumuza mı sorduğunuzda başta söylerseniz ona göre ikimize de olabilir ya da tamam.
Ee, Sayın Genel Başkan konuşmasında değindi. Ee, ben size sorayım efendim.
Tamam.
Ee, Sayın Berberoğlu ile ilgili A Y M'nin almış olduğu bir karar vardı ama dün e, alt mahkeme bu karara karşı bir kararda bulundu. E, direnç gösterdi. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir diğer sorum da e, akşam saatlerinde, yani gece saatlerinde yaşanan A Y M, bir A Y M üyesinin attığı bir tweet ve sonrasında Yaşanan tartışma, özellikle iktidar cephesinden de darbe imaları geldi. Bir tartışma yaşanıyor. Bu iki başlığı nasıl değerlendirirsiniz?
Değerli arkadaşlar, bir ülkenin hukuki güvenliği, o ülkenin istikrarı açısından en önemli unsurlardan bir tanesidir. Anayasa Mahkemesi bizim anayasal sistemimiz içerisinde en üst yargı organıdır. Ve bu yargı organının aldığı kararlar bütün organlar için geçerlidir. Tüm yargıyı da bağlar, yürütme organını yani hükümeti de bağlar. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarttığı yasalarda eğer anayasaya aykırılık varsa orada bile düzeltme açısından baktığımızda meclisi bile bağlar. Dolayısıyla böylesine anayasal sistemimiz içerisinde son derece önemli bir pozisyonu olan kurumun aldığı kararın anayasaya ve yasalara aykırı olarak bir alt mahkeme tarafından tanınmaması, uygulanmaması kabul edilemez. Hiç kimsenin haddine değil. Bu ülkenin istikrarı hepimiz için önemli. Bu ülkenin anayasal düzenini kim olursa olsun bozmaya çalışan bu ülkenin istikrarına zarar verir. Tabii biz üst mahkeme, alt mahkeme diyoruz ama yani alt mahkemenin de bu kararı kendi inisiyatifiyle, kendi hür, bağımsız, tarafsız alıp almadığında tabii ayrıca bir masaya yatırmak lazım. Ayrıca masaya yatırmak lazım. Burada yapılması gereken herkesin anayasaya bağlılığını, hukuk devletine bağlılığını ve hukuk devletinin gereğini yerine getirmesidir. Aksi düşünülemez. Bu diğer işte dün akşamdan beri yaşanan diğer polemiklere bakacak olursak değerli arkadaşlar, bunlar memleketin sorunlarını çözecek işler değil. Bunlar o eski Türkiye'nin kalıntıları. Ee, boş işler açıkçası. Dolayısıyla e, bu ülkenin sorunları büyük. Ben herkesi acilen hukuk devleti sınırları içerisinde kalmaya davet ediyorum. Hukukun üstünlüğünün gereğini yapmaya davet ediyorum. Bakın sistem bir örselenirse, bu ülkenin istikrarı bir bozulursa dikiş tutturmak çok zor olur arkadaşlar. Herkese yazık olur ve bu hukuk herkes için lazım. Sadece ülkeyi yönetenler, şu andaki yürütme ergi için kullanılacak bir araç değil bu. Bu yargı hükümetin elinde kullanılacak bir araç değil, olamaz. Hukuk devletinde böyle bir şey kabul edilemez. Anayasa Mahkemesi bağımsız ve tarafsız hareket eder. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar nihaidir ve herkes için bağlayıcıdır.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler. K yirmi dört Televizyon'dan Ömer Sönmez. Sorum her ikinize olacak. Ee, dün malumunuz İstanbul Şehir Tiyatroları bünyesinde ilk defa Kürtçe bir tiyatro oyunu sahnelenecekti. Fakat Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı tarafından e, Beru oyununun kamu düzenini bozacağı gerekçesiyle yasaklandı gösterime birkaç saat kala. E, bu konu hakkında ikinizin değerlendirmesi nedir? Teşekkürler.
Siz buyurun isterseniz.
Ben de yakından takip ettim. Tabii vilayetin, valiliğin bir açıklaması var. Ee, Kürtçe dil dolayısıyla değil, P K K propagandası yapıldığı gibi. Elbette hukuki süreci takip etmek lazım ama e, Türkiye'de artık bu meseleleri geride bıraktığı kanaatindeyim. İnsanımızın kendi sosyal hayatında, bireysel hayatında, e, sosyal planda bir takım faaliyetlerinde dil üzerinden bir tartışmanın içerisine düşmesini bir eksiklik olarak nitelendiririm. O açıdan e, hukuki süreci de takip ederek meselenin berraklaşmasını bizler de takip etmek istiyoruz.
Evet, değerli arkadaşlar, bu e, mevzu bahis olan e, tiyatro oyunu Nobel ödüllü bir sanatçının eseri. E, tabii ki bakmak lazım, detaylarına bakmak lazım. Ama ben sadece ilkeler, prensipler üzerinden gitmek istiyorum. Ülkemizin, Kürt vatandaşlarının diliyle ilgili bu kadar müdahil olmak, bu kadar bu konuların e, mesele olması açıkçası kabul edilebilir bir durum değil. Kürt vatandaşlarımızın ana dilidir. Bu konuda artık Türkiye bir özgürlükler ülkesidir. Anayasamıza göre de, yasal düzenlemelere göre de bu konu çok açıktır. Zamanında Türkiye'nin en parlak döneminde bu meselelerin hepsi aşılmıştır. Kimse Türkiye'yi bin dokuz yüz doksanlara geri, geri döndürmeye çalışmasın. Kimsenin insan olmaktan doğan haklarına müdahale edilmemelidir. Onların hakkıdır ve olduğu gibi tanınır. Kendi vatandaşından, kendi vatandaşlarının kullandığı dilden korkan bir yönetim anlayışı da kabul edilemez. Özgüveni olan, çoğulcu ve katılımcı demokrasiye inanan, inanan hiçbir yönetim bu meselelerle uğraşmaz. Ama dediğim gibi detayları e, ayrıca bir süreç yürüyor. O detaylarını da biz tabii kuşkusuz çok yakından takip ediyoruz.
İkinci soru herhalde, buyurun.
Evet efendim. Efendim, dün AK Parti'de bir M Y K toplantısı vardı. M Y K'nın arkasından yansıyan bazı haberler var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle parti içine il, il ve ilçe kongreleri başlayacak malum. Ee, akrabalarınızı milletvekillerine ve ilçe yönetimine akrabaları parti yönetimine almayın şeklinde bir talimatı oldu. Hmm. Mevcut sistem durumu da yani gördüğünüzde bu talimatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hmm. Ee, tabii bu içeriden dışarıya yansıyan bir bilgi. Bu şekilde açıklanan bir şey değil, değil mi? Yani bu içeriden dışarıya yansıyan bilgilerin bazen doğruluk payını değerlendirmek gerekiyor ama eğer doğruysa diye başlayayım. Eğer doğruysa ve böyle bir ilke herhangi bir siyasi partide geçerliyse bu ilkenin önce en tepeden başlaması lazım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dahil bütün parti üst yönetiminin, ki Sayın Cumhurbaşkanı aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı. Dolayısıyla bu ilkenin herhalde genel başkan ve akrabalar için de geçerli olması lazım. Ee, soru ikimize birden miydi? Ben eğer öyleyse buyurun.
Böyle bir tavır değişikliği varsa bir yaşanan süreçten mutlaka bir muhasebe yapılmıştır. Ee, umarız, e, tabii siyasetin içerisinde zaman zaman sadece ahbap çavuş ilişkileriyle değil, genelde liyakat temelli, emek temelli hem siyasi parti sürecinden hem sivil toplumdan insanlar devşirilir ve siyaset yapar. Ee, böyle bir rahatsızlık sistematik hale geldiği noktasında anlaşılan üst kademede bir fikir var. Tabii yukarıdan aşağı doğru bu e, değer yargısı üretilir. O noktada Türkiye'nin de e, ifadelerden anladığım kadarıyla AK Parti'nin de bir sorgulama yaptığı ortaya çıkıyor.
Evet, başka soru yok herhalde. Tekrar e, teşekkür ediyorum.
Evet.
Hepinize iyi günler diliyorum.